Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Şimdi korku video yapıyoruz.
Bugün sizlerle birlikte korku videosu çekiyoruz. Lan gel, ben Emre bak.
Yunus, Yunus.
Ha ha korkar.
<laughs> Abi burası çok korkunç, görünmüyor kameradan. Bak şimdi bir kedi çıksa ben kameraya atıp kaçarım. Vallahi gidiyoruz.
Ezan okunduğunda
Ananı sikeyim. Ses geldi lan.
Beni yaptım yalnız.
Lan!
Vallahi bir ses geldi, ses geldi.
Ses geldi. Kesinlikle ses geldi. Ne oldu lan bir gün? Hayvan boğdu. Gel.
Gidelim ya, gidelim.
Ben vardım.
Ya gelin gelin gelin.
Hadi gidiyoruz. Hadi hemen bırak.
Oradan geçelim. Gelin ya, oraya gidiyoruz. Oraya.
Hadi.
Arkaya.
Gidiyoruz. Arkaya gidelim.
O zaman burada
Bu niye çok korkunç ya? Korkar.
İbrahim benim kovuk, benim kovuk.
Gelin arkaya.
Şaka yaptım. Acı.
Aman lan.
Bir.
Gelin. Ben önce gelin.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Önümde daha var, görünmüyor.
Yok sen git çünkü sen telefon var ya. Sen git.
Ay yok oğlum, sen önden git. Ben böyle şey yansıtırım.
Tamam. Ama sen telefon var. Çok güzel çekebilirsin. Gelin gelin. Korkunç. Bak arkaya geliyorum.
Işık yandı arkadaşlar. Ve şey oldu. Şimdi söndü bak.
Şey
<laughs> Tamam gidiyorum.
İbrahim var, ben çekeyim.
Hadi hadi.
Var ben.
Hadi oğlum dur dur.
Ben çekeyim. Kamerada görüyorum ben.
Ö. Ö.
O a a a.
Ses nerede lan? <laughs> Lan kafamı vurdum. Abi. Şey. Ses geldi. Abi. Abi ses geldi abi. Abi ses geldi.
O a a a a.
O sallanıyor gibi. Ses geldi lan. Ses geldi. Vallahi ses geldi.
Ses geldi.
Ses geldi. Çı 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 çı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar ses gelmişti. Bir daha gidiyoruz. Emre gel.
Duydun mu?
Ne yapayım? Video çekiyor zaten. Aman olsun.
Ne çok korkunç.
A- arkadaşlar bir şey görmüyorsunuz ama biz mesela görüyoruz yani. Kameradan gözükmüyor.
Emre nerede?
Eme, Eme yok lan.
Gel.
Köpek sesi de yerde Eme yok. Eme gelmedi galiba.
Emre orada kalıyor. Git.
Gel.
Başka bir korku yeri var mı?
Video bilmiyoruz arkadaşlar. Şu anda.
Bak.
Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Başkalan arkaya gidelim.
Ha, ha.
Şaka şaka.
Evet.
Orada bir şey yok.
Allah'ım ses geldi, ses.
Ya ben yaptım.
Ses geldi lan, gel gel.
Ya ben yaptım. Şaka yapmadım.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Başka korkunç yeri var mı?
Evet arkadaşlar bir, bir yer daha bulacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Git, gideceğimiz yere.
Parkta bok yapıyoruz. Çok çok insanlar var. Korkunç değil ama.
Ama arkadaşlar parkta bir, birisini bulacağız. Yani birisi varmış. Bulacağız. Hadi. Hadi hadi hadi. Gidiyoruz. Arkadaşlar korku videolara gelmeyi, video, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle parkımız. Şurada süper şeyler var. Evet arkadaşlar geldik. Ses geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu ne lan? Adam ses yapmış.
Arkadaşlar.
Ses yapmış lan adam.
İ- İbrahim.
Heh.
İbrahim sen bu tutup eve götürmen lazım.
Evet arkadaşlar videoyu başlattım. Şöyle park lan. Lan kan var lan. Arkadaşlar kan var lan. Kan var. Kan var lan bu da.
Yok gidiyoruz.
Lan. Eme nerede?
Gitti.
Eme gel. Eme yok lan. Dur. Eme yok. Arkadaşlar daha demin buradaydı, konuşuyordu, şimdi yok. Şöyle bir yukarı çıkar. Yere kırılmış. Kara ulan da kana gidiyor. Burası da şey aynısı. Şuradan bir kayayım arkadaşlar, bir şey oluyor mu? Hepsinden bir kayayım. Şöyle arkadaşlar geldim. Şöyle kayıyorum.
Kaydım arkadaşlar. Şuna kayacağım turuncuya. Gel kayak. Lan.
Ya bu korkunç değil.
Gel. Dur. Kayak bir.
Oraya gidelim.
Tamam dur. Bundan da bir şey olmadı ama havadan girdi.
Yarın kaydıya sancak bilelim.
Sen bir dene. Ses geldi lan. Ses gelip duruyor abi. Her yerden ses geliyor değil mi?
Evet.
Yani her taraftan git.
Saralım.
Her tarafa gittiğimizde maviden kaydık arkadaşlar şimdi. Kay. Sen biraz hali bak.
Şimdi taklidi valiye.
Şimdi sen bir bir sürü spor alanına gidelim. Lan gel. Gel. Buraya gidiyoruz.
Gel ben de gideceğim.
Gel tamam dur. Şöyle abi bakalım şöyle olabilir.
Arkadaşlar göstereyim bilmeyebilir.
Evet, evet arkadaşlar şöyle bir gelin. Gel gel. Gel buraya gidelim. Nereye gidelim?
Şuna.
Gel. Ne ses var? Gel şu su sahasına gidelim. Bir yere daha gidelim, ondan sonra da videoyu bitiriyoruz. Gel.
Video bitmedi.
Ses geldi. Duydunuz mu arkadaşlar, ses geldi. Ses geldi lan. Ses geldi oğlum. Arkadaşlar ses geldi lan.
YouTube'da sen. Tamam.
Daniel var yanımda. Şöyle bir gidelim. Vallahi bir boy yakalım. Evet arkadaşlar şöyle gösteriyoruz. Oğlum kim? Ulan nereden ses geliyor? Bir sefer şuradan geldi. İşte nereden ses geldi?